Ah, yeni kalktım ya. Çok da aç değilim. Dışarı bakayım ben. Aa, akşam uyurken burası kırılmış. Dur.
Çok fakirim ya. Her yere dolaştım daha bir yer bulamadım.
Şuradan koyayım.
Slenderman çıkacak diye korkuyorum ya. Vallahi para alanda lan.
Ne koyayım? Heh. Şuradan şöyle.
Lan orada bir şey var.
Dışarı bakayım. Dışarı bakacağım ben. Hmm. Ah tamam, ben de o. Dışarı bakayım ya.
Of ya sıkılıyorum.
Marketçiye gidelim.
Ah, markette bir sürü eşyam var. Acaba bugün...
Ha marketçi, ne haber? Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Aha burada bir ev var.
Bir şey.
Aha. Aha iki tane kişi var burada. Dur bir sorayım ya.
Ne iste ne istiyorsunuz?
Ya bakacağım bugün ne satıyorsun diye. Vay güzel şeyler ya. Yemekler. Vay.
Aha iki tane kişi var.
Aletler. Zırhlar.
Of.
Tohumlar. Güzel.
Ne yapıyorsun burada? Git.
Burada ne var?
Merhaba.
Git kendi yerine.
Hayır. Lütfen vurmayın.
Yay ve...
Lütfen.
Dur.
Tamam, git kendi yerine.
Dur.
Git.
Dur.
Benim evim yok.
Günaydın. Siz kimsiniz? Dur. Dur. Durun lütfen. Siz kimsiniz?
Ben fakirim.
Hmm. Gel sana yemek vereyim.
İki gündür dolaşıyorum. Çok açım.
Yok mu senin evin?
Yok.
Oğlum.
Hmm. Gel. Gel. Altın ver ona. Ay değil, altın ver. Dur pardon. Gel. Gel. Bir şey olmaz zaten, ben yıkarım evi. Sakın bir şey almayın.
Tamam.
Ah, ben de birazcık nefes alayım. Atımla birazcık gezeyim ben de.
Gel. Çık dışarı.
Birazcık atımı dışarı çıkar.
Çıkalım. Gel. Gel.
Gezeyim atımla. Gel bakayım buraya at.
Gelin.
At.
Size um, on tane altın veriyorum.
Binemiyorum. Hop.
Oo!
Sanki ilk defa para. Sen ilk defa mı para görüyorsun?
Hayır.
Hmm. Sen kaç kaç yıldır fakirsin ya da gündür ya da ay?
Evde sor dedim.
Tamam, gelin. Gelin.
Marketçi, marketçi.
Evet. Kaç aydır ma şey zengin fakirsiniz?
Ben şimdi dört gündür dört gün önce hatta ben bir yerde yaşıyordum.
Hı.
Ailemle son. Sonra ım, bir tane savaş çıktı.
Hı.
Teröristler basmıştı.
Vay.
Ailem, ailem öldü. Sonra ben kaldım. Kaçtım. Sonra birini görmüştüm. Bana yemek verdi. Biraz sonra git dedi buradan. Sonra üç gündür yok iki gündür açım.
Başka biri sana yemek vermedi mi?
Hayır. Ya da hiç kimseyi görmedim. Çok korkuyordum. Geceleri çok korkuyordum.
Dur. Sana yemek vereyim.
Bir de biraz yemek verebilir misiniz? Çok açım.
yirmi iki tane yemek vereceğim sana.
İki yemek o ne demek?
yirmi iki. Ah. Ay. Dur. Elimden kaydı. Şunu da buraya koyayım ya. Benim e, masa, e, benim aletlerimde hiçbir güç yok. Çok güçlü değiller. Çünkü adam öldürmediğim için, yani ben iyi, çok iyi biriyim. Adam öldürmediğim için hiçbir şeyinden güç yok. Sadece kendimi korumak için şurada bir yayım var. Sadece kırılmazlık var. Kırılmasın diye.
Çok güzelmiş, ellerinize sağlık ablam.
Tamam, sen de kalsın bu. Sana bir ev yaparım ben. İstiyorsan sen, size ev yapayım ben.
Gerek yok.
Yok ya, istiyorsan sen burada kal. Burada kal.
Hayır. Hayır.
Niye?
Ben burada kalmam.
Dur sana marketçiden bir şey alayım. Dur para alayım önce. Şuna para alayım.
Merhaba marketçi.
Merhaba.
Ee, burada çalışabilir miyim?
Burada çalışamazsın ama karşıda bir tane zengin var. Onun tarlasını e, tarlasını düzelterek orada çalışabilirsin. Hadi. Ona sor.
Önce bir şey alayım. Oh.
Ah, pardon.
Taleplere bakın ya. Bir tane demir kılıç kaç altın?
on tane.
Yok yok, ben alayım.
Ama isterseniz size beş altın olarak da verebiliriz.
Ne yapıyorsunuz?
Tamam, alayım bir tane.
beş altın lütfen. beş altınızı bu sandığa koyun.
Çiçek varmış.
Tamam. Daha bir şey, bir şey daha alacağım. Ee, bir tane zincir zırh.
Zincir. O beş.
Evet. Tamam. O da beş altın. O zaman on size on tane altın.
Chest'e koyabilirdiniz. Chest'e koyun ya.
Chest bile.
Sandık diyelim ya.
Chest bile.
Sen nereden geliyorsun marketçi?
Sandık. Abi git.
O. O.
Niye vuruyorsun lan? Ha. Gel fakir. Fakir demeyelim. İsmin ne senin?
Batur.
Hmm, tamam. Sana istiyorsan iş vereyim.
Evet.
Gel.
Günde.
Burada çalışacaksın.
Tamam.
Tüm bunlar büyüdüğünde bunları alacaksın. Geri ekeceksin. Kalanları bu sandığa koyacaksın. Tüm eşyaların burada. Tamam mı?
Tamam.
İstiyorsan yarın sana bu işi vereyim. Çünkü şu an çok geç oldu. İstersen bugün bende yatabilirsin ama bende bir tane yatak var.
Ay ben de akşam oldu. Ben de yatayım ya.
Yatayım. Dur. Acaba marketçide yatak var mıydı ya? İstiyorsan nerede uyuyabilirsin? Ee,
Oğlum.
tamam sana bir yatak aldım.
Tamam.
Gel. Uyu burada.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ah sabah oldu yine.
U- Uyandın mı?
Aa.
Ah mis gibi hava.
Tamam. Ne yapalım ya?
Bu arada işimi yaptığımda kaç altın veriyorsun?
Heh. Ama on tane altın veriyorum.
Tamam.
Ya da üç tane elmas veriyorum. üç tane elmas veriyorum.
Yok yok, ayıp olmasın. Sadece on tane verebilirsin altın.
Bunlar daha büyümemiş ya. Neyse. Tamam. Şimdi.
İşçi aranıyor. Daha bir tane daha mı çağıracağım?
Yok yok. Ben bunu alayım. Şimdi sen işçisin.
Yeah!
Nereye koyayım ben bunu? Şuraya koydum.
Nerede fakir? Ha, Batur. Hmm, ne diyecektim lan? Unuttum. Şöyle.
Ne alacaktınız?
Hiç bakıyorum.
Gel bak. Ha bak.
Ya tabii atım çok büyük olduğundan.
Yay ve ok aldım zannettim.
Hop.
Bir anda pardon. Pardon efendim.
Oğlum zengin artık ne zengin tamam. İsminiz ne?
Onur.
Ee, soyadınız ne?
Niye?
Bilmiyorum neyse ki.
Senin soyadın ne? Ah, benim de atım çok ha, zarar görmüş. Nasıl zarar görmüş bilmiyorum.
Fakir git buradan.
Ah!
Ne oluyor lan?
Ah! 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 Oh! Ah! Lan aç şu kapıyı. Ah! Ah!
Ne oluyor lan?
Ah! Ah!
Yürü git lan.
Aa, ben bir şey yapmadım. Aa, pardon.
Duydum lan.
Ah!
Pardon.
Dur, nerede? Nerede şu an Batur? Batur! Nerede acaba?
Buradayım.
Heh.
Ah!
Gel. Gel sen yere ben yapacağım.
Aha ok atıyor biri.
Dur dur dur. Gel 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 gel. Gel. Artık kendimi koruma zamanı geldi.
Ah! Ah!
Dur sen. Git yatağa, yatağa git, yatağa git, yatağa git. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kimsin lan sen? Marketçiymiş. Artık bitti bu iş. Gel. Gel lan. Ya duruyorsun. Dur lan. Dur. Bak. Bak. Dur lan. Kaçma.
İmdat.
Polis.
İmdat.
Kaçma polis. Şaka yaptım hepinize, ben polisim. Gel lan. Gel lan. Dur lan, tutuklayayım seni. Bak. Bayıltacağım. Bayıltacağım lan seni. Gel lan buraya.
Koşamıyorum ama yine de yardım edeceğim. Hello. Ah. Ah.
Helal olsun.
Ah. Hayır.
Bayılacağım lan seni.
Gel buraya. Aa.
Fakir uzaklaş.
Hayır. Hayır.
Gel lan buraya.
Gel buraya lan. Hayır.
Fakir uzaklaş.
Hayır.
Bu bayıltma kılıcı. Bir şey olmuyor ki zaten. Vur lan.
Seni öldüreceğim marketçi.
İstediğin kadar vur. Öldürme, bayıltacağım ben onu. Bu bayıltma kılıcı. Şu ok da bayıltıyor da nasıl güçlüysen astronotlu. Bayıl lan. Bayıl.
Ah.
Bayıl. Bayıldı.
Hayır.
Bayıldı. Tamam bayıldı. Şimdi onu götüreyim böyle.
Oha üstünde ne varmış bu?
Ah.
Ya da devam edeceksin ya öleceksin.
Ah.
Tamam mı?
Hayır, bir daha yapmayacağım.
Tamam. O zaman işine devam et.
Şurayı da koyayım.
Aa, tamam.
Gerizekalı marketçi.
Aa.
Ne oluyor kadına? Üç yıldır burada çalışıyorum. Bir şey oldu sanırım bana. Ay. Şunları da çıkartayım. Polis olduğumu da söyledim ya. Keşke söylemeseydim. Başka diyeceğim bir şey yok mu ki?
Oha! Oha!
Ne oldu?
Siz çok zenginsiniz.
Ya. on sekiz yıldır ya da daha çok yıldır hatırlamıyorum. Polislik yapıyorum. Hiç zaman paramı harcamadım. Bu, bu eve sadece bir yüz on sekiz tane elmas verdim. De şunları falan aldım. Sonra hiçbir şey almadım.
Yemek bile mi olmadı?
Yo, bunları da aldım işte. Bunların hepsini aldım. Sonrasında para vermedim. Ama bayağı kazanıyorum yani polis olarak.
Bir tane ses geliyor.
Ben dışarı. Bak.
Aa.
Yeah.
Git git.
Aa.
Aa.
Tutuklayacağım lan seni.
Aa.
Marketini iyice kapatacağım ben. Kapatacağım senin marketini. Kapatacağım senin marketini. Gel lan buraya. Fakir kılıcını al. Ya da benim kılıcı al. Oy. Asasın kafamdan vuruluyordu. Oku. Hem oha gerçek okmuş lan bu, kaç.
Fakir. Gel. Geç. Gel. Çabuk ol.
Aa.
Tamam.
Onun
Al kılıcı. Artık bunu öldürme zamanı geldi. Yok yine böyle kılıcı aldım ben. Gel lan buraya.
Kaç. Hayır.
Yine bayılacaksın lan sen.
Hayır.
Seni bir yere kapatacağım vallahi hapise.
Hayır.
Zaten hapis.
Hayır. Hayır.
Bayıl lan. Bayıl.
Ölmeyeceğim. Hayır.
Ölmeyeceksin, bayılacaksın.
Hayır. Hayır.
Hadi. Bir vursam zaten bayılacaksın. Gel lan buraya. Bayıl.
Hayır. Hayır. Bayılmayacağım.
Bayıl lan.
Hayır. Hayır. Hayır olmayacak. Bayılmayacağım.
Bayılacaksın.
Bayılmayacağım.
Bayıl lan. Keşke okuma alsaydım.
Aa, yeter.
Bayıl. Lan. Lan. Çok ağrıyor. Polisimi devam edeceğim.
Lan bu nerede lan?
Ah. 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 Çok ağrıyor lan. Devam edeceğim yine de. Kılıcım gitti.
Nerede bu?
Şuradaki gerçek kılıcımı alayım. Ah, al kılıcı. Ah.
Oğlum ben uzaklaştım.
Lan aklatma.
Aa, iyi ki çalmışım lan yay.
Ah.
Lan.
Lan.
Yay kullanmayı bile bilmiyor ki. Yay kullanmayı bilmiyor ki.
Gel lan. Gel. Gel.
Gel lan sen kimsin? Git. Git. Ama yine sandıktan bir şey. Oha, elmas kılıcı alayım. Lan bu polisinki değil mi?
Aa!
Öl lan artık. Zaten gerçek kılıç her yerden kanıyor şu an. Fakir gel, boş ver onu.
Kapat şurayı.
Gidin buradan. İstemiyorum sizi. Git.
Camını da kırayım. Ha. Güzel oldu.
Hayır.
Git.
Yaylarını çaldım onun.
Tamam.
Yay kalmadı.
Yok, bir tane daha varmış onda. Dur. Neyse zaten yok ya. Neyse biz yatalım.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Son geldik, o ne lan?
Sonuna geldik. Bunların hepsini biz yaptık. Ee, iki saatimizi aldı bunların hepsini yapmak. Bu arada yanımızda kuzenimiz vardı. Marketçi kuzenimiz de. Lan öldürme. Ama şu an oyun oyundan gitti çünkü telefonu gitti. Telefondan oynuyordu. Bu sır.
Annesinin telefonundan.
Aynen.
O yüzden.
Ve
Ama daha serverda.
arkadaşlar
Bakın şurada.
Daha bu zengin fakirin daha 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 çok gelmesini istiyorsanız on
Selamun aleyküm.
bir on like
like, on like istiyorum.
Allah.
Ve server.
Oh,
ve kırmızı beyaz abone ol tuşuna basmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Aynen.
Yok yok dur. Bir de video.
Biz bunu demiyoruz ama kuzenimiz dedi. Arkadaşlar bu server'ı yapmak iki saatimizi olur. Ya aynen iki buçuk saat saatimizi aldı.
Hatta üç saat. Ama bayağı lan. Aynen.
Bu server'ın emeğine karşı yapma yapma. Dur. Hı.
Karşılık bir on like.
Aynen.
Aynen.
İki, ikide bir diyoruz arkadaşlar da boş verin siz.
Aynen.
Evet, bu videonun da son geldik. Vurma. Vurma. Bu videonun da son geldik. Like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Dur, videoya like atın. Abone olun.